Bir hafta boyunca karbonat kullanacağım. Herkese merhabalar. Geçenlerde bir videomda karbonat kullanmıştım ve kullanırken de şey demiştim, işte karbonat zaten başlı başına bir sürü şeye yarıyor. Bir videomu da bunun üzerine sırf yapabilirim diye. Bunun üzerine bir yorumlar, bir yorumlar, çılgınca karbonat videosu isterizler. Aman Aysel bize karbonat videoları çekler falan. Değil tabii ki de, sadece bir yorum geldi karbonat videosu isteriz diye. Onu öpüyorum buradan canım benim, hiç kırmıyorum seni, hemen çekiyorum. Aslında şöyle unutmuştum, yani unutmuştum derken ya çekerim işte karbonat videosu hep sonraya atıyordum. Çekerim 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 diye. Geçenlerde aşırı bir mide ağrısı çektim böyle. Hem yanıyor midem hem ağrıyor, işte ne yapsam ne etsem, gece vakti mide ilacı yok evde. Zaten öyle ezbere de içemem, sevmem ilaç içmeyi. Böyle girdim araştırayım derken karbonatlı su için işte midenize iyi gelir dediler. Karbonata da zaten büyük inancım var. Hemen gittim, döktüm karbonatı, içtim. 10 dakika içinde ne mide ağrısı ne mide yanması kaldı. Dedim ki Aysel bu sana bir işaret. Hemen karbonat videosu çekmelisin. O yüzden efendim bu hafta karbonatla ilgili bu tarz şeyleri deneyeceğim. Hangileri işe yarıyor, nasıl kullanılıyor hep birlikte görmüş olacağız. Bir dönem alkali su diye böyle bir furya çıkmıştı, bir moda çıkmıştı. Bilmiyorum hiç buna denk geldiniz mi? İşte alkali su içerek kolesterol düzelebiliyordu, mikrop kırıcıydı, midenizdeki asiti düzenliyor, ne bileyim efendim pH en önemli şey zaten, kanın mıydı, vücutun muydu, böyle pH dengesini yükseltiyor falan falan. Ama en çok kullanılmasının, içilmesinin sebebi de zayıflatıyor denmişti. Bilimsel bir kanıtlanmış durumu olmamasına rağmen bu alkali su ne derseniz de ben araştırırken gördüm. Bildiğiniz karbonatlı su. Bir bardak suya bir çay kaşığı karbonat ekleyip karıştırıp gün içinde bunu tükettiğinizde işte vücutunuz için çok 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 faydalı şeyler oluyormuş. Zayıflayanlar olmuş, yazılana göre bilmiyorum, okudum işte ben şu kadar içtim, bu kadar süre şey yaptım da şu kadar kilo verdim, bu kadar kilo verdim diyenler var. Kolesterolünü düşürdüğünü söyleyenler, yazanlar falan filan var. Bilmiyorum, faydalı olabilir yani. Karbonat zaten çok faydalı ve böyle dışarıdan her ne kadar bunu kullansak da içerek vücutumuzun içinde de böyle karbonatın bulunması iyi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bir hafta boyunca da deneyeceğim ben bu karbonatlı su olayını. Şimdi böyle bir çay kaşığı suya şey yaptım tadını size söylemek için. Birinci günden başlıyorum her gün karbonatlı su tüketmeye. Yani suyun tadını değiştiriyor mu? Evet, biraz değiştiriyor ama içilmeyecek bir şey bence değil. Bence 1, 2, 3 deyin ve birden için, konu bitsin.
Arkadaşlar tehlikenin farkında mısınız bilmiyorum ama malum yaz geldi. Yazla birlikte de ter kokusu geldi. Böyle ortamlarda biri geçerken bir şey olurken böyle bir ter kokusu gelir ya burnumuza ve biz çaktırmadan böyle acaba ulan benden mi geliyor bu ter kokusu dememek için sizi kurtarıyorum ve ter kokusunu önleyecek şeyin formülünü söylüyorum: karbonat. Evet efendim, normal duşunuzu aldıktan sonra temiz vücudunuza, temiz koltuk altlarınıza, o daha henüz o kokuya ulaşmayan koltuk altınıza şöyle parmağınızı ıslatıp bir parmak karbonatı koltuk altlarınıza yedirirseniz eğer ter kokusunu önlüyormuş. Önlüyormuş diyorum ama aslında biliyorum çünkü ben bunu bana halam öğretmişti böyle yıllar öncesinden. Her yaz uygularım. Hakikaten de ter kokusunu unutacaksınız. Hiç de yanınızdan biri geçtiğinizde ter kokan acaba ben miyim diye üstünüze almayacaksınız. Kesinlikle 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 bunu deneyin. Karbonatın faydası olan bir başka şey de efendim saçmış. Böyle araştırırken karbonat nerelerde kullanılır diye saçınızı yıkarken de kullanabilirsiniz demiş yazan kişi ve şunu savunuyor. Gün içinde işte o kadar saçınız toza, kire maruz kalıyor ama şampuan bunu tek başına temizlemeye yetmiyor diyor. Çünkü zaten şampuanın da içinde 1000 tane kimyasal var. Onun da sizin kafa derinizde ve saçlarınızda kalıntıları kalıyor diyor. Ama eğer ki böyle şampuanınızın içine karbonat eklerseniz belli bir miktar ve saçınızı bununla yıkarsanız hem kafa deriniz daha temiz ve daha yumuşak olur hem de saçınızda hiçbir kalıntı kalmaz diyor efendim yazan kişi. Çok merak ettim, ben bunu deneyeceğim ama koca şampuanımın içine de şimdi karbonatı dökerim, sonra da leş gibi olur. Yazık günah o kadar para gitmesin diye bir banyoluk kullanacağım bir şampuanın içine, yani şöyle azıcık bir iki durulamalık şampuanın içine karbonatı ekleyeceğim. Bir çay kaşığı falan eklerim herhalde diye düşünüyorum. Bununla bir deneyeceğim. Karbonatla ilgili böyle nerelere ne demekse nelere yarar diye böyle araştırırken karbonatla peeling'e denk geldim. Şöyle diyordu yazan kişi. Böyle aslında zaten kullandığımız birçok peeling malzemesinin içinde az miktarda karbonat varmış. Şöyle normal karbonatı alıp hafif ıslatıp yüzünüze uygulayabiliyormuşsunuz. Ya da birazcık Hindistan ceviziyle karbonatı çözeltip de yüzünüze yaptığınızda hem peeling oluyormuş hem de yüzünüz yumuşuyormuş. Şöyle ben azıcık onları aldım ve macun gibi bir şey oldu zaten bu. Şimdi bununla bayağı normal yüzümüze Allah peeling yapacağız. Krem gibi bir şey oldu zaten.
Bu arada bir saattir Hindistan cevizi diyorum ya, Hindistan cevizi yağı. Karbonatın bir başka yararı da el ve ayaklar içinmiş. Şöyle efendim böyle birazcık suyla karıştırdığınız karbonatı macun kıvamına getirip de şu şekilde ellerinize ve ayaklarınıza sürerseniz hem el ve ayaklarınız böyle yumuşacık oluyormuş hem de özellikle tırnaklar için işte çok fazla oje sürüyorsunuzdur ya da başka bir sebepten tırnaklarınız sararıyorsa onu düzeltiyormuş. Etlerinizi falan ittiriyormuş. Aslında bir nevi evde kolay manikür pedikür gibi bir şey herhalde. Ama böyle en benim dikkatimi çeken şey de özellikle ayak tırnaklarına çok fazla mantar olur ya, işte yanlış ayakkabı seçiminden şundan bundan. Bu karbon böyle macun kıvamına getirdiğiniz karbonatla ayaklarınızı, ayak tırnaklarınızı ovup birazcık da o karbonatla bekletirseniz bu mantara da iyi geliyormuş. Ben şimdi deniyorum. Haftanın sonunda tam şeyimi söyleyeceğim size ama şöyle söyleyeyim, azıcık şu konuşurken bile elimi ovaladığımda tırnaklarımda gördüğüm şey muhteşem. Şimdi karbonatlı bir maske yapacağım. Geçen sefer evin ortasına yapıp bütün evin içine ettiğim için akıllandım. Banyoda yapacağım. Mucizevi maske diyorlar efendim. Her cilt tipine uygun diyorlar. İşte bir yapıyormuşsun da ışıl ışıl oluyormuşsun. Cildin böyle parıl parıl parlıyormuş. Çok merak ettim. İçeriğinde de şu var. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı mısır unu, ince çekilmiş, bir çay kaşığı da karbonat. Büyükten küçüğe kaşıkları yapıyorsunuz. Şöyle bir sıvı elde ediyorsunuz. Bunu yüzünüze sürüyorsunuz. Zaten şeyde diyordu, böyle görünüyor mu oradan acaba? Böyle köpürcük köpürcük oluyor yoğurtla karbonat bir araya geldiğinde. Tam öyle olduğunda diyor yüzünüze sürün ki etkisinin en güzel olduğu zaman. Eğer hassas ciltliyseniz böyle 3 dakika bunu yüzünüzde tutacakmışsınız. Yağlı ciltliyseniz, ciltliği ne biçim söyledim değil mi? Yağlı ciltliyseniz 6 dakika, normal ciltliyseniz, ciltliyseniz de 5 dakika. Efendim benim ergenlik dönemde böyle alnımdaki sivilce krizi bir başladı. Geldim bilmem kaç yaşına, yaşımı söylemek istemedim şu anda. 27'ye gireceğim. 26. Hakikaten böyle yaş ilerledikçe insanın söyleyesi gelmiyormuş hep. Her neyse efendim geldim 27 yaşına. Hala alnımda sivilceler var. Böyle bir şey olabilir mi? Ben 15 yaşında mıyım? Niye benim hala alnımda sivilce sıkıyor? Aa, sivilce çıkıyor. Evet. Bunun da çözümü varmış. Bilin bakalım ne? Tabii ki de karbonat efendim. Karbonat ve limon. Karbonatın üzerine birkaç damla limon sıkıp sonra o böyle macunumsu şeyi sivilcelerin üzerine pıt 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 sürüyorsunuz.
Ve yatıp uyuyorsunuz. Bunu gece yapmak zorundaymışsınız. Çünkü gün içinde yaparsanız leke oluyormuş güneşe çıktığınızda. Bilmiyorum, herhalde oralarda bir şey kalıyor da hala hücreleri yemeye mi devam ediyor bilmiyorum. Ben de dün akşam denedim bunu. Sürdüm, yattım. Sabah uyandığımda evet böyle kızarıklıklar ve kurumuşluklar gitmişti. Birkaç gün daha yine buna devam edeceğim. Çünkü inşallah geçirir, geçmesini istiyorum. Ve sonuç olarak geldik bir haftanın sonuna. Neleri sevdim, neleri sevmedim. Hemen geçiyorum. Her şeyi sevdim. Arkadaş ilk defa bir hafta boyunca denediğim bir şeyde her şeyi sevdim. Karbonat sen ne bir mucizevi bir şeymişsin. Bakın her gün ben o karbonatlı suyu içtim ve aşırı hassastır midem. Sürekli yanar, sürekli kusmaya böyle meyilliyimdir. Midem rahatladı. Karbonatla saçımı yıkadım. Allah! Size dedim ya şampuana ekleyin, saçınızı yıkayın, işte iyi geliyormuş falan. Yapın. Peeling yapmıştım ya ben. O geldi şimdi aklıma. Hani Hindistan cevizi yağı ile karıştırıp peeling yapmıştım. Bence nacizane fikrim, eğer böyle çok kuru cildiniz yoksa yağla karıştırıp yapmayın bunu derim ben size. Çünkü yani yüzümü yıkarken falan o kadar o kadar kalıp gibi yağ kaldı ki yüzümde. Hele zaten benim T bölgem yağlı. Yağlı bir cildiniz varsa çok sıkıntı çekersiniz. Çok kuru cildiniz varsa ve peeling yapamıyorsanız bence birebir. Çünkü hiç kurutmuyor. Ama çok kuru cildiniz yoksa da bence bir tek suyla karıştırıp yapın. El ve ayak bakımına gelirsek enfesti. Bundan sonra ben daha sonra videodan sonra ayaklarımı da yaptım ve karbonatlı suda böyle ayaklarımı beklettim. Bayıldım. Böyle bir şey yok. Bundan sonra var ya gidip maniküre, pediküre kesinlikle para vermeye gerek yok. Maske de güzeldi. Yani mucizevi bir şekilde bana parlaklık vermedi ama güzeldi, kötü diyemem maske içinde. Ama galiba şimdi bak böyle düşündüğümde her şeyi sevdim dedim ama galiba maskeyi bir daha yapmam. Çünkü yoğurt falan vardı ya içinde. Böyle çok işte aşırı bu arada şey yapıyor. Damlıyor. Sakın banyoda yapın. Öyle bekleyin. Sakın kalkayım da gideyim gezeyim yapmayın. Şıp şıp damlıyor. Rezil rüsva olursunuz. Yani başınız, üstünüz, başınız hepsi batar. Koltuk altına karbonat sürmek. Bakın yaz geliyor. Benden size bir kardeş, bir abla tavsiyesi. Karbonatsız dışarı çıkmayın arkadaşlar. Yani ben bunu önceden de yapıyordum. Şimdi işte tekrar videoyla da bir denedim. Birkaç gündür de yapmaya devam ettim. Yani terliyorsunuz. Terlememe gibi bir vaadi yok zaten bunun. Ama böyle özellikle o sıcakta ya da spor yaparken falan deodorantı ne kadar sıkarsanız sıkın kokuyor. Yani kokuyor, ter bu kokar. Ama karbonat sürdüğünüzde öyle mi? İnanamayacaksınız. Hemen işinizi gücünüzü şu an elinizde ne varsa bırakın. Ya bayıldım ya. Gidin karbonat alın. Evinizde karbonat yığın. Karbonatı için, sürün.
Her şeyini yapın. Bence çok çok ben çok sevdim. Her şey böyle birçoğunu da hayatımda sürdürmeye devam edeceğim. Kullanmaya devam edeceğim. Cümleleri kuramadım bugün ya. Bir haftayı daha karbonatla bitirdim. Tekrar söylüyorum, çok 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 sevdim. Sizin de bildiğiniz bu arada ya bak bunu da geçmek istemiyorum aslında. Daha o kadar çok kullanım alanı var ki mesela onları da göstermek isterdim ama böyle herhalde bir saat falan sürerdi video diye gösteremedim. Çiçeğinize koyuyor musunuz efendim karbonatı? Çiçekleriniz böyle canlanıyormuş, onu deneyeceğim. Ondan sonra fırınınızı temizlemek zorsa fırınınızı temizliyor musunuz? Ha mesela kışlık botlarınız var ya, onun içine karbonat koyduğunuzda o kokuyu alıp götürüyormuş. Zaten kokuya böyle savaş açıyormuş yani karbonat. O kötü kokuyu alıp götürebilen bir şeymiş. Çok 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 faydası var. Siz benim göstermediğim, videoda denemediğim şeyleri sizin yaptığınız varsa yarıma ne ya? Yoruma yazmayı unutmayın. Videomu tabii ki de beğendiniz. Bunu artık saklamayalım. Lütfen. İkimiz de biliyoruz videoyu beğendiniz tatlım. <laughs> Videoyu beğenin. Abone olmadıysanız abone olun. Bir de Allah aşkına bana hala <laughs> nasıl abone olacağım diyenler var. Şimdi efendim onlar için özel konuşuyorum. Tam şurada bir fotoğrafım çıkıyor. Tek yapmanız gereken abone ol butonuna basmak. Yani bu hiçbir ücrete tabi değil. Hiçbir işte artı bir şeyler gerekmiyor. Sadece abone ola basıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.